Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Yunus Suresi 50 ile 65 ayet bolum 5. 10 Yunus 50. De ki, ey müşrikler! Ne dersiniz? Allah'ın azabı size geceleyin veya gündüzün gelirse, ne yaparsınız? Suçlular ondan hangisini istemekte acele ediyorlar? 51. Başınıza bela geldikten sonra mı ona iman edeceksiniz, şimdi mi? Çok geç. Halbuki onu, azabın gelmesini, istemekte acele ediyordunuz. 52. Sonra o, kendilerine zulmedenlere, ebedi azabı tadın denilecek. Kazanmakta olduğunuzdan başkasının karşılığını mı bulacaksınız? 53. O, azap bir gerçek midir diye senden haber istiyorlar. De ki, evet, Rabbime andolsun ki o şüphesiz gerçektir ve siz aciz bırakacak değilsiniz. 54. O zaman, zulmeden herkes yeryüzündeki bütün servete sahip olsa, azaptan kurtulmak için, elbette onu feda eder. Ve azabı gördükleri zaman için için yanarlar. Aralarında adaletle hükmolunur ve onlara zulmedilmez.